Kendine bir cep telefonu mu alsan artık? Eğer takip edilirim diye korkuyorsan korkma. Uygulamalar var, yüklüyorsun telefonuna, kimse seni takip edemiyor. İstersen senin telefonuna ben yüklerim onu. Bak bana mesela, cep telefonum hep yanımda. Ama ben istemezsem sen bile bana ulaşamazsın.
Ne oldu? Halletmişler mi?
Efe Semiha'ya yetişememiş. Zamanlamamız tam istediğiniz gibi.
Güzel. Kartal?
Tutuklanmış.
Güzel. Üzüldün mü arkadaşların için?
Onlar benim arkadaşım değil.
Doğru. Bu hayatta sen sadece bir kişiye değer verirsin. O da annen. Ama onu da tanımıyorsun tabii.
Babam sağ olsun. Bir kere bile yüzünü göstermedi bana. Burada mı?
Anneni bulabilmek için herkesi, her şeyi sildin attın. Her şeyi göze aldın. Kartal'ı yaktın. Efe'nin bütün planlarını alt üst ettin. Ama bak, sonunda sen kazandın.
Annem burada mı?
Gerçeği öğrendiğinde onu sakın incitme.
Hala onun beni terk ettiğimi düşünmemi istiyorsun öyle mi?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Onu sakın incitme.
İncitmem. Merak etme. Çünkü ben gerçeği biliyorum. Annem hayatta beni senin gibi bir psikopata bırakıp gitmiş olamaz. Eğer bırakıp gittiyse o zaman o insan anne olamaz.
Burada bekliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk adam da sen ne yapıyorsun ya kapılarda? Yardımcı yok mu?
Hasta ondan işte.
Ha. Ben de dedim yani senin gibi hanımefendinin ne işi var kapılarda, anladın mı? Şaşırdım yani.
Geç geç.
Otur. Var mı bir haber? Halası da merak ediyor çünkü.
Doğrudur. Halam merhametli tabii ya. Bu kadar şeye rağmen hala Kartal'ı merak edebiliyor yani, düşünebiliyor.
Yok, ben o defteri kapattım. Beni kapının önüne koyan evladı ben hiç düşünmem.
Canını korursun ama.
Korurum, o başka. Ölmesini de istemem. Ölmeyecek de.
Allah bugünkü haline görseydin halam yaşasa ne yaşamasa ne derdin söyleyeyim.
Sen nerede gördün?
Mahalleye geldi bugün. Ama çok durmaz. Biliyor onu orada ekmek yok.
Damarına bastın değil mi?
Yani bir geçmiş olsun dedik işte halam. Ama içeride olmak yaramamış ha söyleyeyim, böyle bir saç baş değişmiş, bir garip olmuş yani.
Sen yine de dikkatli ol. Onunla tekrar yarışmaya kalkma. Sen o yarışı kazandın. Hem de benim sayemde kazandın. Bunu unutma. Ona açık verme. Bırak düştüğü yerde kalsın. Eğer tekrar işlerime burnunu sokmaya kalkarsa bu sefer verdiğim bazı sözleri tutmam zor olabilir.
Siz merak etmeyin Baybars Bey. O eski Kartal yok artık yani. Biri elini uzatmadıkça da öyle kolay kolay toplanamaz. Bir iki çırpınır kesin ama açamaz kanatlarını yani. O iş bitti gitti. Geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Burası mı?
Burası.
İyi güzel, manzarası falan da varmış.
Güzel, fena değil. Sayenizde. Bana da iyi oldu zaten ya. Böyle gece çalış çalış yoruluyordum. Sabah da başına duracağım bir iş yani.
E sen de az uğraşmadın ama.
Estağfurullah adam ya. Buyurun geçelim.
Buyurun buyurun. Her şeyi hazırlattım ben. Ayarladım her şeyi ben. Geç halam. Rahat edin diye kimseyi de almadım içeri. Garsonlar da ayarlayıp çıktılar.
Ben kalmayacağım. Çok adetim değildir. Bu saatten sonra da çok değişecek değilim. Sen halanla oturup yaparsın kahvaltını.
Bir şey mi oldu?
Sen hani bu tekrar ayaklanamaz diyordun.
Kim? Kartal mı?
Çetin'e gitmiş.
Öğrendi mi ki Çetin'in kim olduğunu?
Yok vallahi ben kimseye bir şey demedim.
Öğrenseydi zaten gururundan yardım istemezdi ondan.
Ne istemiş?
Ferhan'ı bulmasını.
Kendi baş edemedi, seri katil salacak yani üstümüze, öyle mi?
Ne yapacağını bilmem. İlgilenmem de. O çocuk edebiyle oturacak dedim.
Eğer en ufak bir şey yapmaya kalkarsa
Bir şey yapmasını bekleme. Bir şey yapmasına engel ol Şahin. Arabanı mı arıyorsun?
Hmm. Gördün mü?
Ne bu hal?
Ne var ya halimde? Hı? İşimizi yaparız beğenmezsin. İşimizi yapmayız beğenmezsin. Karşında dururuz beğenmezsin. Arkanda dururuz beğenmezsin. Ya biz kendimizi size nasıl beğendireceğiz acaba Baybars Bey?
İyice rezil ettin kendini. Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Doğru. Bak, sen beni vahşi bir hayvan yetiştirir gibi yetiştirdin. Ama kontrol etmeyi de öğrettin yani. Mesela ben eskiden kontrollüydüm. Ama şimdi değilim. Şimdi canım ne isterse onu yapıyorum. Çünkü umurumda değil. Babam da bana bir şey diyemiyor. Çünkü babalar evlatlarını ezebilirler ama öldüremezler.
Çizgiyi aşmadıkları sürece.
Neymiş ya o çizgi? Bak, senin beni öldürebileceğin bir dünyayı yaşamak zevkli olabilir. Çok zevkli olur. Hem belki anneciğim de üzülür biraz. Ha?
Kartal'a bulaşmayacaksın.
Kırmızı çizgimiz kartal yani. Ha?
Seni son kez uyarıyorum Çetin. Benim sabrımı fazla zorlama, yoksa bedelini ödersin.
Bak bu eğlenceli olabilir ha. Ah, araba. <laughs> Oh.
Vay vay vay. Mesut'um. Ulan demişlerdi de inanmamıştım be. Ama sonra düşündüm. Tekerlek işi. Tam senlik.
Evet, tekerlerle uğraşmak bizim işimiz artık. O yüzden sen de doğru adrestesin. Ay! Aslan Şahin, ha? Gözlükler, takımlar, dışarıda arabalar. Kamil, bir arabaya bir takıma adam olunur mu? E olunmaz. Şahin, o yüzden insanları kandırmayı bırak. Çünkü seni bu şekilde gören adam zannediyor.
Lan ne cins bir adamsın sen Mesut ya. Elinden her şeyini aldım, varını yoğunu aldım. Fare gibi gelmişsin buraya sığınmışsın. Hala adamlıktan bahsediyorsun ya.
Ee, ne demişler? Eşeğe altın semer taksan eşek yine eşektir. Diyeceğim, sen onu da anlamayacaksın. Yani anlayacağın üstüne yüz tane farklı marka da koysan, Eh, pardon. Arkanda Baybars Bey de olsa adamlık başka şey be. Kamil, bunun abisini biliyorsun. Kartal. Ulan adamın düşmanına bile saygısı var. Neden? Neden biliyor musun Şahin? Çünkü Kartal onurlu. Çünkü Kartal'ın sözü söz, adamın dibi.
Bu adamın dibi var ya. Şimdi senden de beter sürünüyor ortalıkta biliyor musun? Belki senden böyle yardım istemeye gelir falan diye seni online seviyeye getirmek için geldim buraya.
Heh, şimdi sadede geldin. Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin. Biz de seni yukarılarda ararken şimdi karşımızda gördük. Ama biliyor musun Şahin, ben demiştim. Demedim mi Kamil? Kartal'ın çıkışında bir hayır var. İşte sana hayır.
Ben de hayır mı şer mi diye sormaya geldim ama... Ama sen hayır diyorsan.
Şahin, bizim bu görüşmediğimiz dönemde ben bir şey öğrendim biliyor musun?
Adam olmakla ilgili başka bir özlü sözse kendine sakla Mesut.
Yok be kardeşim. Onu zaten adam olanlarla konuşuyoruz. Bu başka bir şey. Islık çalmayı öğrendim ben. Yani öğrendim denebilir. Çaldığım zaman çok etkili oluyor. Duymak ister misin?
O zaman şöyle yapalım Mesut. Eski usul. Ha? Bileğimizin gücüyle adam gibi adam gibi diyorsun ya, adam gibi yapalım. Senin bana zamanında yaptığın gibi.
E sen yapabilecek misin? Sen yapacaksan ben de varım.
Silah yok demiştik. Ama sözünü tutmuyorsun.
Yapamazsın.
Bunu götür iyileştir. Kartal gelirse de olanları anlatsın. Ona el uzatanın, onun için ıslık çalanın başına ne gelecek anlamış olsun.
Abi! Abi! Ambulans çağır! Abi! Ambulans çağır! Abi!
Yani Baybars Bey, durum gayet iyi. Son iki ayda yaptığımız teslimatlarla Avrupa ve Orta Doğu arasındaki en güçlü bağlantı haline geldik diyebiliriz.
Çok iyi. Çok iyi. Siz transferdeki operasyonlarla bizzat ilgileniyorsunuz galiba.
Doğrudur Baybars Bey. Sizinle tanışmak benim için büyük bir onur.
Can'ı kaybettikten sonra Vedat'ı onun konumuna getirdim. Yüklemeden teslimata kadar her şeyle en ufak ayrıntısına kadar o ilgileniyor.
Çok iyi. Her şeyiyle. En ufak ayrıntısına varıncaya kadar.
Yanında çalıştırdığın insanlara çok dikkat edeceksin Korkmaz. Eğer senin için gerçekten canla başla çalışıyorlarsa mutlaka başka bir çıkarları daha olmalı. Örneğin senin silah yüklediğin kamyonların tekerleklerine, motor aksamına uyuşturucu saklayıp kaçırıyor ve kendi gemilerini yürütüyor olabilirler.
Benim haberim yoktu Baybars Bey.
Biliyorum. Ama benim haberim vardı. Ve ben gereğini yaptım. Dürüst olmak gerekirse bunu senin yapmanı beklerdim Korkmaz. O yüzden bundan böyle senin yakınında kim çalışacak ona ben karar vereceğim. Bu çocuğun yaptığı bütün işleri bundan böyle Şahin yapacak.
Baybars Bey. Şahin'in bu konuda bir tecrübesi yok. Bizim seviyemizde olan biri de değil malum. Yani ben çok daha yetkin birini... Peki, nasıl isterseniz.
Başın sağ olsun. Ortak.
Şahin, erken sevinme. Senden öncekinin sonu ortada. Bence yol yakınken konuş, rica et. Hiç atmasın seni benim önüme.
Kimi kimin önüne attığı belli olmaz Korkmaz.
Önce abin sonra sen hadsizlikte yarışıyorsunuz.
Doğrudur. Ama bir fark var. Ben hep kazanıyorum. O yüzden senle benle iyi geçin. Yarışma, uzlaş. Ki kazanasın. Ortak.
Bunun mekanlarını bir ziyaret edelim. Şimdi başını ezmezsek dert olacak belli.
Baybars Bey.
Baybars Bey,
Bu halde dolaşma ortalıkta, git üstünü değiştir.
ben değiştireceğim hemen de size şey demek istedim ben. Sağ olun demek istedim. Bana güvendiğiniz için.
Sana güvenmiyorum Şahin. Ama bu işi hak ettiğini düşünüyorum. Sen hırslı bir çocuksun. Kartal meselesiyle ilgili olanlar kulağıma geldi. Mesut'u dışarıda bırakman gayet akıllıca bir hamleydi. Aferin. Ama asıl işini aksatma. Gözün sürekli abinin üstünde olsun.
Öyle de zaten yani hiç merak etmeyin. Pek kimsesi de kalmadı etrafında. Bir Efe vardı eski komiser. Ama Kartal'ı içeri atan o zaten. Onlar artık birlik olamazlar. Bir de Çetin vardı. Onu da siz uyardınız. Onlar olmadan da Kartal kanatlarını açamaz yani.
Tamam.